Gençliğinde Türk olduğun için zorluk yaşadın mı veya dışlandın mı? Ve ırkçılıkla falan karşılaştın mı mesela?
Karşılaştık çok. Bizden sonra alışıyorsun.
Hı
Günlük ırkçılık var. Bunları normal karşılıyorsun. Bilmeden yapılan ırkçılık var. Yani adam ırkçılık yaptığını bile farkında değil konuşurken. Bunlarla da karşılaşıyorsun çok hızlı bir şekilde. Ama aktif saldırıya uğradığım ilk şeydeydi. Yurt dışına çıkmıştım o zaman, öğrenciydim. Bir Alman şehrindeydik ve işte gecenin 3'ü 4'ü olsa gerek ses geliyor falan.
hı.
Allah Allah, bakıyoruz ediyoruz falan. Bir baktım ki şey aşağıda 5-6 tane böyle suratları kapalı maskeli falan böyle. İri kıyı izbandut gibi adamlar.
Neonaziler mi?
Tabii tabii neonaziler ellerinde 5-6 kiloluk şey atıyorlar bir de.
Hı.
Yani elinde taş falan, bir de şey var. Dumbbell. 5-6 kilo dumbbell 3 kat yukarı atıyor, düşün, cama.
Hmm.
3 kat.
Öyle izbandutlar diyorsun.
Öyle izbandutlar ve aşağıdaki giriş kapısı açıktı yani. Deneyip girebilirlerdi.
Hmm.
Polis falan tabii ortaya bir şey çıkmadı. İşin kötü yanı eversi gün otobüse biniyorsun ve otobüste büyük ihtimalle veya o köy gibi bir yer çünkü orası. Şehirde okuyorduk ama köyde kalıyorduk. Ve o köyde büyük ihtimal yani akşamına sana saldıran kişi oturuyor orada bir yerde. Ama kim olduğunu bilmiyorsun.
Hmm.
Yani bunun gibi şeyler yaşadık çok.
Anladım. Ya şunu diyenler de olmuş da hani Erlik şu anda Türkiye'ye karşı olan oluşumlara, özellikle işte şu anda onlarla cebelleşmesinin, onlara musallat olmasının nedeni geçmişinde karşılaştığı ırkçılıkların onda bıraktığı yara falan şeklinde böyle Ekşi'de falan da diyenler olmuş. Hani bir yandan onun için de sordum, böyle bir durumdan dolayı mı aslında bunlardan intikam alıyorsun falan gibisinden, ama öyle bir olay olduğu yok.
Yok, intikam alma durumu yok. Şöyle, birincisi hadlerini bilmiyorlar. Yani yalan konuşuyorlar sürekli.
Evet.
Bir düzeltiyorsun ve ardından işte küfürle, hakaretle kendince bir şey yapıyorlar. Sonra üzerlerinden geçiyorsun. Bu sefer ağlamaya başlıyorlar. Foşik TC diye.
Evet.
Yalan konuşuyorsan kalkar düzeltirim yani. Bu benim kişiliğimde olan bir şey. Bu benim yapımda var. Rasyonel bir adamım yani. Yalan konuşuyor. Abi yalan konuşuyorsun. Adam çıkmış diyor ki Hazreti Adem Kürttür. E ben şimdi bunu nasıl kabul edeyim? Ama niye deme diyor ya. O diyor Kürt sonuçta diyor. Söylesin diyor. E niye kabul edeyim abi yani bunu?
Evet.
Çıkıp o zaman biri bir Türk, George Washington Türktü, Amerika Türktür dediği zaman daha tabii abi Türksün, şimdi bir şey söylemiyor sana. Böyle mi düşünmek lazım? Zırvalık yani.
Tabii.